Bayağı bir rüzgar çıktı. Karşıda gördüğünüz üzere Kız Kalesi tüm ihtişamıyla duruyor. Yani çok hoş gözüktüğü için burayı da alayım istedim. Acayip güzel. Denizin ortasına kale yapmış herifler. Müthiş. Harika. Göksu üzerindeki Kalisadnus Köprüsü sanırım bu. Geçeceğiz şimdi. Tarihi bir köprü. Yeni muhtemelen dizayn edilmiş. Karşıda da kale var bu arada. Kalisadnus. Buradan iniyorum. Burada bir türbe var. Tevekkül Sultan Türbesi. Şuraya doğru devam edeceğim. Buradan da kaleye güzel bir bakış atabiliyoruz. Biraz daha gidip döneyim ben. En güzeli. Göksu Deresi kenarından Göksu Irmağı devam ediyoruz. Tisan'a doğru iniyorum. Çok güzel tırmandık döne döne. Şimdi de döne döne ineceğim. Müthiş manzara. Bugün de inanılmaz bir rüzgar var. Fırtına. Ciddi bir fırtına. Tisan'a doğru iniyorum. Yolda biraz mucur var. Beni ürküttü. Bayağı ürktüm yani. Evet. Görüntü efsane. Tabii bir koy güzel, bir koy yani güzel dediğim dalgasız, bir koy dalgalı gibi düşünün. Bugün öyle. Çok ciddi bir rüzgar olduğu için. Abi bir de şöyle bir durum var. İnşaat var. İnşaattan dolayı da bütün toz pis akıyor. Dönerken de yine çekeceğim. İkisini bir yaparım.
Yalnız yol bayağı sıkıntılı. Ne güzel, bir de ağaç kesiyorlar. Tabii o da bana denk geldi. Faras Tisan'a burası işte, inşaat herhalde burada. Her yerde mucur var dönüşlerde. Acayip ürktüm ya. Sahile gider diyor. Biz de sahile gideceğiz. Tisan sahile geldik. Ondan sonra gidiş yok. Yoluma devam ediyorum. İnişe geçtik. Yeşilovacık'a doğru iniyorum şu anda. Direkt dağı döne döne iniyoruz. Tırmandık. Şimdi de iniş zamanı. Yol çok güzel. Çok keyifli tabii. Böyle bir yerde freniniz tutmazsa bilmiyorum ne olur. Çok çok acayip olur herhalde. Özellikle sağa çok yanaşmıyorum çünkü inanılmaz mucur var. Mucurlardan dolayı biraz daha yolun ortasını kullanmaya çalışıyorum. İşte bu normalde dar almak lazım burayı ama mucur olduğu için çok da dar almıyorum. Zaten arabada olmadığı için daha da rahatım. Yani sıfır dönüyor. Sıfır sıfır. Burayı da geniş almak lazım tabii. Burayı her ne kadar daralıyorsak burayı da o kadar geniş almak lazım. Çok güzel ya. Vallahi. Burası daha da betermiş.
Soldaki adayı görünce burayı da bir çekmek istedim. Müthiş bir ada. Aydıncık'a doğru devam ediyorum. İnanılmaz rüzgar var. Döne döne gidiyorum. Yani fırtına. Ciddi fırtına. Sipahidi diye bir yerdeyiz şu anda. Buralara da tünelleri tamamlamışlar. Yakında açarlar. Karşıdaki ada çok ihtişamlı ya. Acayip sarp bir ada. Çok acayip. Ne adası ona da bakacağım. Akkuyu Nükleer Santrali'nin orada bir yerde muhtemelen o. Sahilden sahilden gitmeye devam ediyoruz. Burada seralar var. Arkadaki kaleyi görüp durdum. Bir kameramı açayım istedim. Kaleyi ne kadar görüyoruz bilmiyorum şu anda. Evet, gayet güzel gözüküyor. Burası Nagidos Adası. Burası normalde birleşiyormuş. Denizle birleşiyormuş ama o birleşmeyi kapatmışlar mı, ne yapmışlar anlamadım. Böyle güzel bir ada. Şimdi Nagidos Adası'nı da gördükten sonra içeri doğru devam edelim. Burada da enteresan bir bina var ama bu bina yıkılmak üzere. Ama gerçekten gidici yani. Böyle. Bu ne yapar ya? Manyak mısın oğlum? Düzüt yapıyor bir de. Kale neymiş? Abi Bizans kalesi gibi ya. Çok enteresan. Mamure Kalesi. Vay, çok iyi.
Mamure Kalesi'nin de yanından geçtik. Kız Kalesi var böyle. Kız Kalesi'nin orada bir kale daha var. Bir de Mamure Kalesi var. Hemen denizin kenarına yapmışlar.